Evet arkadaşlar, Nissan Sertepe Yalova Yolu bayindeyiz. Şimdi bayinin elinde gördüğünüz gibi Nissan Qashqai'nin turuncu renk, koyu turuncu gerçekten güzel duruyor. Beyaz bence daha hoş, yani benim fikrim. Gördüğünüz gibi beyazı var, turuncusu var, Juke'u var, beyaz bir adet daha, Micra'nın füme rengi, siyahı, mavisi, Navara'sı derken hepsinden modeller mevcut. Şimdi şöyle bir kampanya var arkadaşlar Nissan'larda belirteyim. Örnek veriyorum, Micra modelinde tek model var. Tekna beş yüz seksen beş bin altı yüz arkadaşlar arabanın fiyatı. Nakit alımlarda yirmi iki bin beş yüz daha bu fiyattan aşağı düşüyor. Ha, ben krediyle alacağım diyorsanız yetmiş bin T L on iki ay sıfır faiz var. Bu birinci seçenek ama bu yetmiş bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası değil. Normal bir seksen dokuz üzerinden ben kredi kullanacağım, daha fazla kredi kullanacağım diyorsanız kullanabiliyorsunuz ve o zaman yirmi iki bin beş yüz T L'de indirim olabiliyor. Yani bu sıfır faiz kampanyayı kullanmazsanız yirmi iki bin beş yüz T L'lik indirim alabilir ve diğer, e, kredi seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Nissan Qashqai'lere geldiğimiz zaman Tekna modelleri hariç arkadaşlar bunlarda da yüz elli bin T L on beş ay sıfır faiz, yani yüz elli bin lirayı on beş ayda ödeyebiliyorsunuz. Ben yüz elli bin lira on beş ay sıfır faiz değil, normal, e, kredi kullanarak örnek veriyorum iki yüz bin, iki yüz elli bin kredi kullanacağım da diyorsanız kullanabiliyorsunuz. Tabii ki oran biraz daha farklı. Bunlar da arkadaşlar altmış bin T L liste fiyatından düşüyor. Örnek veriyorum dokuz yüz otuz sekiz bin liralık, özür diliyorum dokuz yüz doksan altı bin liralık araba altmış bin lira düşerek
Biliyorsunuz sosyal medyada yeni kitlelere ulaşmak oldukça zor. TouchApp'te ise her kullanıcının kitlelere ulaşma ihtimali aynı. Sadece bulunduğunuz lokasyonda değil, içeriklerinizi dünyanın farklı yerleriyle de paylaşabilir, oradaki içeriklere ulaşabilirsiniz. Bunu profildeki harita sayfasından kolayca yapabilirsiniz. Linkten uygulamaya erişebilirsiniz. Touch App.
bin liraya geliyor ve kullanabiliyorsunuz. Bu da gayet, e, güzel duruyor. Aynı şekilde Juke'da da yirmi iki bin T L biraz önce bahsettiğim kampanya mevcut. Arkadaşlar bayilerde gezip bu Ekim ayının sonuna kadar geçerli. Bunun buradan bilgisini verelim. Bayilerdeki an ve an gelişmelerle karşınızda olmaya devam. İletişim bilgilerini aşağıya ekliyor olacağım.